Galatasaray uzun süredir kadrosuna katmak istediği Victor Osimhen transferinde sona geldi. Osimhen ile kişisel şartlarda anlaşan Sarı Kırmızılılar, Napoli ile yapılan pazarlıklarda da İtalyan kulübünü ikna etmeyi başarmıştı. Tarihe geçecek, Sarı Kırmızılı ekipte yönetim, kıran kırana geçen pazarlıklar sonrası Osimhen için Napoli'nin taleplerini kabul etti. yetmiş beş milyon euroluk bonservis bedelinin kırk milyon euroluk kısmının peşin ödenmesi, geriye kalan otuz beş milyon euro ise banka teminatı eşliğinde iki taksit halinde iki bin yirmi altı yılına kadar İtalyan kulübüne aktarılması bekleniyor. İ S T A N B U L A geliyor. Dünyaca ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Victor Osimhen çarşamba günü, bugün, İstanbul'a gelecek. Transfer için kulüpler arasında tüm evraklar imzalandı, yıldız golcünün perşembe günü ise sağlık kontrolünden geçmesinin ardından Galatasaray'a resmi imzayı atması bekleniyor. Gece yarısı paylaşım, yıldız golcü sosyal medya hesabından da paylaşımda bulundu. Önce Galatasaray logosu ve aslan görseli olan bir fotoğraf paylaşan Osimhen sonrasında bir uçağa bindiği anların videosunu paylaştı. İmza töreni, Galatasaray'ın iki Ağustos'ta Lazio ile oynanacak özel maç öncesinde taraftarının önünde Nijeryalı golcü için özel bir imza töreni düzenlemesi de bekleniyor. Muhteşem performans, geride kalan sezon Galatasaray formasını tüm kulvarlarda kırk bir kez giyen yıldız oyuncu otuz yedi kez gol sevinci yaşarken sekiz kez de asist yaptı.